Selamünaleyküm arkadaşlar. 11 Temmuz Salı. Arkadaşlar kirli takkalılarla araba attım. Aslında önce kirlileri attım. Onlar içeri girmeyince yanına Arapları da attım. Hem Araplar biraz nefessiz. Onlara antrenman verirler. Kirliler güzel uçuyor. Tek başına 20 dakika uçabiliyorlar. 20-25 dakika. İkisi de aşırmadı daha. Ya şu yavruların dördü de aşırmadı şu anda. Kuşlar ilerlemiyor arkadaşlar. Yani normalde biliyorsunuz 10 günde ben kuşu teke alırdım. Ama işte yaz yavrusu olunca böyle oluyor. Evet, bayağı yükseldi. Yani 70-80 metrede uçuyorlar. Hatta fazlası da var. Gittikçe de yükseliyorlar. 10 tane yavru var arkadaşlar. Hiçbiri de ilerlemiyor. İki tane içinde aşıran var o kadar yavrunun içinde. Bazen aşıranlar var ama yani üstüne koymuyor. O da yani bilinçsiz bir aşırma. Arapları zorluyor yok. Dumanlı zorluyor yok. Zaten kirli akkuyrukta hiç şapşaplama bile yok. Evet, öbür yavruları uçurduğumda arkadaşlar tekrar çekim yaparız. Arkadaşlardan onlardan sonra da bunları attım. İki Arap yanar döner, bir de kirli takkalı. Kirli takkalı bozkirlinin yuva kardeşi. Kaybolan bozkirlinin. O da bir türlü bazen aşırıyor bazen aşırmıyor. Bu Araplardan bir tane burada büyüyen boz dumanlının yavrusu olan çeviriyor. Yanar döner bazen çeviriyor. Pazar günü çevirmişti mesela. Mustafa ile uçurduk. Dünle bugün görmedim bir numarasını. Güzel uçuyorlar. Böyle bir 15-20 dakika uçuyorlar, geziyorlar, geliyorlar. Arı kovalıyor. Şimdi kirli takka perçemden dumanlı takkalı iki kardeş atacağım. Bunlardan sonra da dumanlı dişiyi atacağım. Arkadaşlar şimdi kirliyle duman takkalı attım. İkisi de takkalı bunların zaten. Bunlar gök takkalı dişiyle Arap erkeğin yavrusu. Molozun soyu Arap erkek. Terasta uçan erkek. Bu böyle bir çeviriyor ama arkası gelmiyor. Bunlar biraz geç oynuyor. Babası da geç oynadıydı zaten. Çok pratik, güzeller aslında. Bu Arap kuyrukla düz Arap yavru dişi olan yavru da. Bunların bir alt yuvası. Bir alt yuvalar daha vardı evde. İki tane kirli. Biliyorsunuz bir tanesi öldü. Hadi aşır, aşıramadı. Aşırsa onu keseceğim zaten. O direkt 5'e gelmiş. Dumanlı sakalı olanı. Öbürü çoktandır çeviriyor ama arkası yok. Evet, inerken falan vurmaya başlamış ama bir numarası yok. Arkadaşlar sıra bunlar. Kendi kalkacak dedim. Kalkacaksın. Kalktı. Beni almama izin vermedi. Mecbur kalkacak. Duman dışı arkadaşlar. Dumanlı kirlerin yavrusu. Hadi. Bugün bir kofluğu var. Yok. Gerçekten bir kofluğu var. Bakalım ne yapacak. Biraz uçsun bakalım. Dün çok güzel uçtu. Dün yarım saatten falan biraz fazla uçmuştur. Evet, toparladım. Havada bugün işte bulut geldi güneşin önüne. Onun bir serinliği var. Evet. Bakalım yükselecek mi? Taklayı falan azaltmış arkadaşlar. Bunu aslında antrenmanlıyordum. İşte bir rahatsızlandı. İşte bayram tatili girdi araya. Zaten rahatsızdı da. 3-4 gündür uçuruyorum. Üst üste.
Uçmaları, atmaları güzel. Bundan önce çok videosunu çektiydim. Aklınızda kaldı mı biliyorum da. Ama işte bu da tüyünü bozmamış. Bunda öyle bir derdi var. Ayrılmıyor. Uçmayacak herhalde. Bir iki hareketini çekerdik ama neyse, biraz ısınsın bakalım ne yapacak. Sonra tekrar çekeriz. Evet arkadaşlar, kuşları açtım. Bir tane geldi. Kuşsuz da iki tane geldi. Şu anda da 15 dakika olmuş uçalı. Ama kuşa dayanacağını düşünmüyorum. Aferin. Arkadaşlar bir 7-8 dakika <laughs> döndü döndü, hiç oynamadı. Uçtu buralarda. Dedim kuşa dayanmaz, bayağı bir dayandı. Ama herhalde nazarımız mı değecek, ne olacak şimdi, tekrar girecek herhalde. Evet, 25 dakika olmuş. Güzel. Hadi. Aferin. Evet, bu kuşların ekeliği güzel olur arkadaşlar. Şimdi yavruda bunlar tüyünü bozmadı. Biraz önce de söyledim. Kaldırırken bir ekeleşsinler bakalım. Aslında kesip beklemek lazım ama işte uçan kuş yok diye öyle bırakıyorum. Ama arkadaşlar çok bol taklalı bir oyun yaptı. Hala da vuruyor. Kuşlara yem atıyordum. Geldi oynadı. 5 tane çekemediğim var. Bunu da çekmeseydik 6 olacaktı. İçinden çok güzel böyle metrajlı bol taklalı oyunları var. Evet, hareketleri zaten çok güzel. Kumru kovalıyordum. Kumrular hastalık getiriyorlar. Yem yedikleri bir şey değil. Neyse kalanlar da çıksın. Evet, yarım saati geçirdi arkadaşlar. Yarım saati geçti. Aa, dumanlı kuyruk. İn. Tutup. Allah. Burada takoza çarptık. Kuş yine oynadı orada. Vallahi yine iyi gitti arkadaşlar. Oo, yine bol takla yaptı. Az kalsın tepemiz aşağı gidiyordu. <laughs> Arkadaşlar çok güzel atarak geldi.
Aferin kızım sana. Şu kuşun anne babasını kaç defa mezata çıkardım da kimse oralı bile olmadı. <laughs> Ben oynar dedim, oynar arkadaşlar. Bunlar benim yıllardır beslediğim kuşlar. Aferin sana. Evet, yoruldu arkadaşlar. Hemen hemen 50 dakika olmuş. Hava serinledikçe de uçuşları da değişti. Güzel açılmaya başladı. De inişini yakalarsak iyidir. Yani inişini yakalama %100 yakalarız çünkü güzel iniyor. Öyle zınk diye indiği yok. Tabi başından sonuna kadar yakalamak önemli olan. Aferin. Orada erkek pırıltı veriyor. Kanat çırpıyor. Yoksa daha girecekti, aşağı gelecekti hayvan. Evet, bunu aşağı geldi. Artık inme seferleri. Hadi in bakalım. Evet, telefon kapanmış da yarıda yakaladık. Dön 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 dön. Vallahi bu kuşlar beni bugün var ya, bugün de bu beni geç bırakacak. Bu kadar uçacağını tahmin etmiyordum. Aksilik yapıyor. Vallahi arkadaşlar geldi, girdi, döndü, hemen ayağını açmaya başladı. Aferin sana. Evet. Hali mecali kalmadı. Aşağı yukarı da 50 dakikaya yakın olmuş. 48 dakika falan. Bakın tüy sorunu var yani hayvanda, tüyleri böyle eskimiş. Yabani gibi bir şey olmuş. Boynunun birazını dizmiş, birazı kalmış. Evet, yine iyi indi arkadaşlar. <laughs> Yoksa iyice geç kalırdık.